Alo Gönül.
Efendim Meltemciğim.
Ya işin yoksa biraz bana gelsene.
Hayırdır, bir şey mi var?
Yani galiba var. Hadi sen gel şimdi, ben oraya gelirsem çocukların yanında rahat konuşamayız.
Tamam tamam hemen geliyorum canım. Merve, ben Meltem ablana gidiyorum. Bir şey istiyor musun canım?
Ay sana bir şey söylemem lazım ama bak bu söyleyeceğim şey kesinlikle aramızda kalacak.
Ay ne diyorsun Meltem? Çabuk oturalım şuraya gel. Ne oldu? Ne oldu?
Bak kimseye söylemeyeceksin.
Ay niye söyleyeyim? Söylesene.
Gönül.
Hı.
Ben galiba... Ah, merhaba Merveciğim.
Merhaba Gönül abla burada mı?
Buradayım canım, buradayım. Ne oldu?
Benim telefonumu almışsın.
Senin telefonunu mu?
Ha, ha buyurun işte.
Aa, bu zaten daha büyük. Ben nasıl karıştırdım? Neyse. Oh, ya olmuş öyle işte.
Hadi sen git güzel güzel dersini çalış.
Evet.
Ya aslında hiç çalışasım yok ya. Biraz burada sizle otursam.
Olur tabii olur. Bak ne diyeceğim. Sen şimdi böyle temiz hava falan iyi gelir. Terasa çıkmak ister misin?
Evet.
Ya şimdi gerek yok ya ama siz çıkacaksanız sizle gelirim.
Ah.
Yok, değil böyle.
Bırakmayacak. Bırakmayacak. Şey yapalım bari biz. Bitki çayı, bitki bir şeyler, bir şeyler yapalım orada.
Bir şey yapalım evet. Bir çay, bir kahve, bir şey. Ne oldu? Gönül ben galiba hamileyim.
Ya ben de bir kahve alabilir miyim?
Ciddi misin?
Evet çok ciddiyim. Ben çok seviyorum kahveyi.
Ne zaman anladın?
Aslında çok eski değil. Bu yıl birkaç kez caddede bir kafede takıldık. Orada alıştım. Hatta geleyim ben de sütünü ayarlayayım.
Neyin sütünü ayarlayacaksın?
E, kahve, kahve, kahve.
Bence sen bu kadar emin olma.
Ya eminim Gönül abla. Bütün kızlar almışlar elbiselerini. Benim işim çok zor.
Hı.
Yok, ben zaten emin değilim de şüpheleniyorum.
Dur bakalım.
Ayrıca böyle bir şey hiç hazır değilim. Yani bu saatten sonra olmaz.
Çok mu geç Meltem abla? Diktirebiliriz falan demiştiniz. Ben çok mu geç kaldım mezuniyet elbisem için?
Ay canım benim. Yok. Hiç hiç geç değil. Diktiririz, diktiririz, diktiririz.
Tabii olmaz tabii. Olmaz yani. Yani yok sana olmaz demedim.
Ha.
Meltem'e başka bir şey için. Bizim aramızda başka bir şey var. Onun için olmaz. Senin elbisen olur. Çok güzel olur hem de.
Umarım.
Evet, evet olur.
Ayrıca yani benim gelecek planlarım arasında yok böyle bir şey.
Sizin yoktur tabii ki ama benim gelecek planlarım arasındaki en önemli şey bu şu an.
Ee, hadi kalk bir eczaneye gidelim.
Hı.
Ha?
Yani eczanede bulabileceğimizi zannetmiyorum ama her öneriyi açığım şu an yani.
Merveciğim, bak sana ne diyeceğim. Sen yukarı çık, birazcık daha test çöz, tamam mı? Biz de Meltem ablanla şöyle kısa bir yürüyüş yapalım.
Evet, evet.
Ya ben de geleyim, hem biraz hava alırım.
Ah, olmaz, olmaz. Şimdi sen gelirsen Orçun da gelmek isteyecek, iş büyüyecek, olmaz.
Ya. Evet.
Ya o da doğru, Orçun beni biraz kıskanıyor.
Kıskanıyor biraz seni.
Hmm. Tamam.
Hadi o zaman.
O zaman ben kaçtım. Kahve de çok güzel olmuş.
Hadi. Canım. Hadi afiyet olsun, güle güle, güle güle.
Afiyet olsun. Afiyet
Meltem çabuk ol, gelecekler şimdi. Bir an önce gidelim şu eczaneye.
Çantamı, çantamı para, bir para alayım.
Çantanı mantanı al, hadi yürü yürü.
Telefon.
Tamam.
Merhabalar.
Merhaba, merhaba.
Ne haber Gönülcüm, nasılsın?
Hı hı. Dedi işte, nasıl olsun, iyiyim.
Ne yapıyordunuz?
Ne olacak işte, çocuklardan falan konuşuyorduk.
Meltem'le mi?
Evet.
<laughs> Meltem nerede Gönül?
İçeride canım geliyor.
Aa,
Aa.
<laughs>
merhaba. Hoş geldiniz.
Ay, hoş bulduk. Çocuklardan konuşuyordunuz ha.
Ha, ha.
Ulan nasıl büyüdüler be, vallahi ha.
Ya.
Jet gibi büyüyorlar oğlum. Baksana bize. Ortaokul, lise, üniversite derken şimdi ne havuç var ne duygu. Uçup gittiler. Sizinkiler de uçup gidecek.
Nasıl? Yine de ayaklarının üzerinde dursunlar, büyüsünler, şöyle büyüdüklerini görelim de. En güzeli o, başka ne ister ki insan?
Hı hı.
Sana bir şey söyleyeyim mi? Biz aslında hata yaptık. Vallahi daha çok çocuk yapacaktık. Yani şimdi böyle evde bir ses olsaydı ne güzel olurdu.
Aman canım, yani onlar da büyümeyecek miydi sonuçta? Büyüyecekti.
Tabii canım, hepsi büyüyor çocukların yani.
Tabii.
Doğuyor bebek mebek falan derken büyüyor, büyüyorlar yani, bir şekilde büyüyorlar.
Olsun ya, oyalanırdık. Yani TEOG'tu, üniversiteydi derken böyle vakit geçerdi. Siz TEOG'la falan uğraşıyorsunuz ya. O kadar imreniyorum ki bazen. Yani keşke bizim de çocuklarımız olsaydı da biz de uğraşsaydık diye düşünüyorum.
E işte Merve ile Orçun var, onlarla ilgilen. Hem zaten Orçun'un velisisin.
<laughs> Yok, sen varken kimsenin sözü geçmez Dominant teyze.
Ee, her şeyin zamanı var abicim.
Doğru söylüyorsun.
Bak biz iki çocuk yaptık, elde var sıfır.
Ya öyle deme ya. Biz varız. Yalnız değilsin yani.
E doğru, sen hala çocuk sayılırsın. Ya bir şey soracağım. Biz niye ayaktayız?
<laughs> Hakikaten.
Biz Meltem'le yürüyüşe gideceğiz de ondan.
Ha, ondan.
Yani hadi Meltem.
Yürüyüşe mi?
Evet, evet.
Gerçekten nereye?
E, yürüyüşe işte biraz hava alacağız değil mi Meltemciğim?
E, tamam canım biz de geliriz size. E, iyi olur. Ha Haluk ne dersin?
Siz gelmeyin, biz gideceğiz Meltem'le. Evet.
Yok canım gelelim. Seni yalnız bırakmak ister miyim ben hiç Gönülcüm?
Bırak, yalnız bırak beni canım. İkimiz gideceğiz.
Ay, ay, gideriz değil mi Haluk? Ha? Öyle yapma abiciğim. Gitmemiz, yürümemiz lazım. Bir kere zaten doktorlar ne diyor? Günde en az on bin adım atmak lazımmış. Hadi biz de gelin beraber yürürüz. Ha?
Hakikaten mi?
Tabii tabii, tabii abi çok önemli abi. Hadi, hadi gidelim hadi. Hadi, hadi.
Aa, benim şimdi aklıma geldi. Ben bu sabah spor yaparken sen bileğini burk.
Aa.
Ya.
Doğru. Ben de unuttum. Doğru söylüyorsun.
Evet, evet. E, yok ben yürüyüş...
Saçma bir şey düşünmüşüz.
Yok, yok.
Oturalım, oturalım.
Evet.
Hadi oturun.
E ben söylüyorum zaten bak. Spor sağlığa zararlıdır diyorum, inanmıyorsunuz bana.
Ben ne bileyim anlamadım ki ya. Hani.
Spor sağlığa zararlı değildir Haluk.
Evet değildir Haluk.
Fizik tedavi merkezlerine gidin. Bakın hepsi sporcu.
Canım dikkatsiz spor yaparsan sakatlanırsın.
Gökhan Töre'ye bak. Aslanlar gibi bir futbolcuydu. Ama bir sakatlandı, ayağını topa bile değdiremiyor.
Ha, öyle deme abiciğim. Onların yaptığı ağır spor. Biz o ağır spordan bahsetmiyoruz ya. O, o başka bir şey yani. Niye onunla onu karşılaştırıyorsun ki?
Taş fırın erkeği hafif spor yapmaz oğlum. Benim yapabileceğim en hafif spor boks.
Ay Allah aşkına Haluk boks demek bana ya. Diğer sporlarda bütün faul olan hareketler boksta sayı abiciğim. Böyle bir şey olabilir mi ya?
E, delikanlı sporu da ondan.
Mutfak. Hayır yok yani benim yemek şey yemek hazırlamam lazım da.
Dur ben de sana yardım edeyim Meltem.
Ha, yok yok yok. Sen yok yok. Yok yok yemek hazırlayacağım ben öyle.
Vallahi inanamıyorum yani. Birbirini döveceksin diye. Vallahi vallahi.
O nasıl yumruk atmak? Bu, bu, bu ne ya?
<laughs> Nasıl açacağım abi?
Bu ne ya?
E, boks işte.
Bu ne ya?
Yani biz normalde gel desek gelmezler. Şimdi bizden önce hazırlandılar.
Haluk işte adama siyah de sana beyaz desin.
Bir şey söyleyeceğim.
Hı.
Acaba asistanına mı söylesen, o mu getirse bir tane?
Hı. Haluk'un duymasından daha kötü.
Doğru söylüyorsun. E ne yapacağız peki?
Bilmiyorum. Ay beynim durdu.
Dur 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 dur. Halledeceğiz bir şey.
Meltem'e yalvardım.
Gel dedim, yapabileceğimiz kadar çocuk yapalım dedim ama yok, dinletemedim.
Ya niye öyle diyorsun abicim ya? Bir kız bir erkek iki tane çocuğun olmuş. Daha ne istiyorsun? Ya olmuş ya yeter bence yani.
Oğlum sayı sınırı koymayacaksın. Yani neyse o. Kısmet işi bunlar.
Aklıma bir şey geldi Meltem. Ben şimdi çocuklara falan bakayım diye bahaneyle çıkayım, alayım bir tane getireyim sana.
Sahi mi?
Evet, ne olacak canım? Yaparım ben onu.
Vallahi.
Merak etme.
Ay.
Öyle yapalım, başka türlü olacak gibi değil çünkü yani.
Ay sağ ol Gönül ya.
Bunlar öyle ayrılmıyorlar bunlar.
Evet.
Ben bir çocuklara bakıp geleyim.
Sen dur hayatım ben bakarım canım.
Hayır Tuna, ben giderim bakarım.
Hayır Gönül.
Hayır Tuna, ben bakarım diyorum.
Saçmalama Gönül sen yorgunsun otur ben bakarım.
Ben yorgun falan değilim Tuna, bakarım ben.
Hayatım bırakır mıyım seni ya? Ben gider bakarım ya.
Tuna otur şuraya, ben bakıp geleceğim.
Nedir durum Meltem? Yanlış alarm.
Gönül hamileymiş.
Aa! Aa!
Ya yapma abi Allah aşkına yok öyle bir şey Meltem ya.
Ay Meltemciğim, bunların kendi aralarında böyle tuhaf tuhaf şakalardan bir tanesi işte.
Kendileri söyledi.
Kim söyledi abicim saçmalama ya.
Ya ne? Niye ortalığı karıştırıyorsun?
Ya saçmalama dur, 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 karıştırıyorsun ortalığı ya.
Abuk sabuk bir konuşmalar yani.
Ya Haluk ya sen niye böylesin?
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Aynı gemide yol alır, ayrı dümen tutarız bu evde, sır dolu şu halimiz oy.